Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlere algoritma ve akış şemalarını anlatacağım. Algoritma, problemin nasıl çözüleceğinin, hangi basamaklardan geçirilerek sonuç alınacağının, sonucun nasıl ve nereye yazılacağının sözel olarak ifade edilmesi biçiminde tanımlanabilir. Algoritma hazırlanırken çözüm için yapılması gerekli işlemler öncelik sıraları göz önünde bulundurularak ayrıntılı bir biçimde tanımlanmalıdırlar. Şimdi öncelikle günlük hayatımızdan başlayalım. Hayatımızda neredeyse yaptığımız çoğu her şey algoritmaya dayalıdır. Örnek veriyorum, yataktan kalkıp lavaboya gidip elimizi yüzümüzü yıkamamız bile bir algoritma örneğidir. Evimizden çıkıp okulumuza gitmemiz bir algoritma örneğidir. Yemek yapmamız bir algoritma örneğidir. Nasıl bir algoritma örnekleridir bunlar? Ve hayatımızda nasıl bir yer kaplar bu algoritma dediğimiz olay? Örnek veriyorum arkadaşlar. Okula gitmek için ne yaparız? Her şeyin bir sırası vardır. Öncelikle uyanırız. Elimizi yüzümüzü yıkarız. Daha sonra kıyafetimizi giyeriz. Kahvaltımızı yaparız. Evden çıkarız. Evden çıktıktan sonra eğer servisle gidiyorsak servis bekleriz. Otobüsle bekliyorsak otobüs bekleriz. Yürüyerek gideceksek yürüyerek yolumuza, okulun yoluna koyuluruz. Okula giderken geçeceğimiz sokaklar bile birer algoritmaya örnektir. İlk sokaktan girersek yolu daha da uzatabiliriz. Veya ikinci sokaktan girersek yolu kısaltabiliriz. Üçüncü sokak her gün gittiğimiz rutin bir yol olabilir. En sonunda ama varacağımız yer okuldur sonuç olarak. Yani burada başlangıcımız uyanmak oluyor. Son adımımız ise okula varmamız oluyor. Yani bu da bir algoritmaya örnek oluyor. Bir mantık çerçevesinde ilerlemiş, adım adım ilerlemiş bir şematize oluyor bu algoritma dediğimiz. Akış şemaları. Bu gösterdiğimiz, sizlere örnek verdiğim algoritma, bunu akış şeması olarak gösterimini yapabiliriz. Nasıl yapabiliriz? Hemen başlayalım. Akış şemalarının algoritmadan farkı adımların simgeler şeklinde kutular içine yazılmış olması ve adımlar arasındaki ilişkilerin ve yönünün oklar ile gösterilmesidir. Yani örnek veriyorum, sabah uyanmamız bir akış şemasındaki bir diyagramın bir şeklini ifade etmektedir. Okula gitmemiz, okula varmamız, gireceğimiz sokak, yaptığımız kahvaltı hepsi birer adımın şekli yerini almaktadır. Hemen burada gördüğünüz gibi algoritmanın başladığını ya da sona erdiğini belirtmek için daire ya da elips kullanılır. Yani buradan bizim örneğimize varacak olursak sabah uyanmamız bizim başlangıcımız oluyor ve bunu elips ile işaretleyebileceğiz. Akış şemamızın tümü bize algoritmamızı verir. Yani neyi verir? Okula uyanıp okula varmamızı bu akış şeması belirler. Daire ya da elips kullanılır. Başlangıcımız uyanmak. Uyanmakta bir elips çiziyoruz. Daire çiziyoruz. Nereye çizeceğiz diyorsunuz? Bir sonraki adımlarda bunun örneklerini göreceksiniz. Kafanızda yer edilmesi için şekillerin anlamlarını gösterdiğimiz örnekteki tuttukları yerleri örnek göstereceğim. Bitişimiz de aynı şekilde elipsi ifade etmektedir. Yani okula vardık, uyandık. Evet, bu bir elips başlangıç ama bitti. Vardığımız nokta, en son nokta da elipsi işaretlemektedir. Yani bitiş de elips oluyor. Bilgi girişi ya da ekrana sonuç göstermek için paralel kenar kullanılır. İlk sokaktan girebiliriz, ikinci sokaktan girebiliriz veyahut üçüncü sokaktan girebiliriz. Birinci sokaktan girersek 500 metre yol mesafe kat etmiş oluyoruz. İkinci sokaktan girersek 300 metre yol kat etmiş oluyoruz. Üçüncü sokaktan girersek 400 metre yol mesafe kat etmiş oluyoruz. Yani ne oluyor? İlk sokak en uzun sokağımız oluyor. Üçüncü sokak ikinci sıramız oluyor. Ortadaki sokak ise en kısa sokağımız oluyor. Eğer biz sonuç olarak en kısa mesafeden gitmek istersek, en kısa mesafenin gösterimini yapmak istersek, yani bir işlem olursa, bizden bir sonuç olarak, çıktı olarak işlem istenirse biz paralel kenarı kullanıyoruz. Paralel kenar o bizim işlemimizin sonuç ifadesini veriyor. Hemen üçüncü bir şeklimize geçiyorum. Aritmetiksel ve mantıksal karar verme. Karşılaştırma yapmak için dörtgen kullanılır. Eğer, yani bu dörtgen şu anlama geliyor. Hemen örneğimizden size anlam kazandırıyorum. Eğer ilk sokaktan gidersen, ikinci sokaktan gidersen, üçüncü sokaktan gidersen, üç tane eğer ifadesi belli etmektedir. Ne oluyor? Birinci sokaktan gidersen, eğer birinci sokaktan gidersen en uzun mesafede gidersin. En uzun sürede gidersin. İkinci sokaktan gidersen orta sürede gidersin. Üçüncü sokaktan gidersen en kısa mesafede gidersin. Burada bir eğer bir belirteç vardır. Eğer şöyle yaparsan şöyle olur. Şöyle yaparsan şöyle olur. Bir sonucun daha öncesindeki kriterlerini belli eder bize.
Hesaplama ya da değerlerin değişkenlere aktarımını göstermek için dikdörtgen kullanılır. Evet, bizden 300 metrelik bir sokağa girip ardından bir sokağa daha girdiğimizde toplam iki sokağın toplam değerini bir alanda tutmamızı isterse dikdörtgen ifadesini kullanıyoruz arkadaşlar. Hemen küçük bir örneklerimize başlayalım. Dışarıdan girilen iki sayıyı toplayan algoritmayı ve akış şemasını yazınız. Bu bizden istenmiş. Yani şöyle, bizden dışarıdan istenen şu anlama geliyor. Bir hesap makinesi düşünebilirsiniz. İki tane sayı girişi olabilir. 5 ve 7. Bu iki sayının bize sonucu istenebilir. Bunun için ne yapıyoruz? İlk adımımız başla. Evet, işlemimize başladık. İkinci adımımız birinci sayıyı giriniz. Yani kullanıcıya birinci sayıyı girmesini istiyoruz. 5 değerini girdi. İkinci sayıyı giriniz. 10 değerine girdi. Ve sonuç için dördüncü adıma geldik. Sonuç. Sonucu bizim tutmamız lazım. Arka tarafta yapmamız lazım. Yani şöyle düşünün. 5 ve 7 değerini biz hesap makinesine girdiğimizde o işlemi, ekranı gösterimini yapabilmek için arkada bir hesaplama işlemi oluyor. Bu hesaplama işlemi yapılıyor. 12 değeri arkadan tutuluyor. Sonuç değişkeninde şu anda 12 değeri var. Sayı 1 5, sayı 2 7. 12 değeri bizim toplam değerimizi söylüyor. 5. adım ekrana yaz. Girilen sayıların toplamını sonuç olarak göster. Yani 12 değerini bize gösterimini yap. Hesap makinesinde 5 ile 7'nin toplamını nasıl 12 olarak görüyorsak buradaki ekrana yaz ifadesi de bu anlama geliyor. 6. adım ise bitir adımımız oluyor. İşlemimizi kapat. Hesap makinesini kapat. Sağ tarafta işlemlerini görüyorsunuz. Akış şemasını görüyorsunuz. Elips ile başlamış. Kullanıcıdan bir sayı girişi istenmiş. İkinci adımda birinci sayıyı, ikinci sayı istenmiş. Sonuç ifadesi yazdırılmış ve sayıların sonuç değişkenine sayıların değeri atanmış ve sayıların toplamı sonuç olarak gösterilmiş ve işlem bitirilmiş. Burada bizim dışarıdan girilen iki sayının toplayan algoritmayı sol tarafta görüyoruz. Akış şemasını da sağ tarafta görüyoruz. Biz akış şemalarımızı hazırlarken, hazırlamadan önce ya da öncelikle algoritmamızı bir kağıt üzerinde herhangi bir işlemsel olarak göstermemiz, ardından şematize etmemiz bizim için daha mantıklı, daha hızlı ve daha doğru işlemi yapmamızı sağlayacaktır.
Şimdi de dışarıdan girilen iki sayıyı çarpan algoritmayı yazacağız. Daha hızlı ilerliyorum. Birinci adımda başlıyoruz. Başladık. İkinci adımda birinci sayıyı girdirttik. İkinci sayıyı girdirttik. Daha önceki bir önceki örnekte gördüğümüzden yola çıkarak. Dördüncü adımda C değerine A ve birinci ve ikinci değerin çarpım değerini sonuç olarak atıyoruz. Diyoruz ki 3 çarpı 5 olduğunu düşünün. A değeri 3, B değeri 5, C değeri de 15 değerini tutan bir değişken olacak artık. Ve 5. adımda da diyoruz ki bu 15 değerini bizlere göster. Ekrana yazdır. Ve şöyle bir çıktı da ver. Girilen sayıların çarpımı 15'tir. 6. adım ise bitir adımı oluyor. Sağ tarafta akış şemasını görüyorsunuz. Başla. Evet, diğer adımda ayrıntılı inceleyememiştik şemaların şekillerini. Bu adımda inceleyelim. Başlıyoruz. Evet. Şekil olarak elips. Başlangıcımız ve bitişimiz elips gördüğünüz üzere. Birinci sayı paralel kenar. Diyoruz ki kullanıcı birinci değeri girmeli. İkinci değeri girmeli. Birinci değeri girdi. İkinci değeri girdi. Değer girdirme işlemlerinde paralel kenarı kullanıyoruz. Dördüncü adımda dikdörtgeni görüyorsunuz. Ve burada bir sonuç işlemi var. C'ye atama işlemi var. C'ye diyoruz ki biz A, sen A ve B'nin çarpımısın. Bu işlemi, bu değişkeni tut. Dikdörtgen de bu işe yarıyor. Beşinci adımda sayıların çarpımını paralel kenar olarak gösteriyoruz gördüğünüz üzere. Ve işlemimizi bitir diyerek tamamlıyoruz. Dışarıdan şu anki yıl ve doğum yılı alınan kişinin yaşını hesaplayan algoritmayı ve akış şemasını yazınız. İlk adımımız başla. Evet, işlemimize başlıyoruz. Şimdi bizim öncelikle şöyle düşünmemiz lazım. Dışarıdan şu anki yıl ve doğum yılı alınan kişinin yaşını hesaplayan algoritma ve akış şemasını istiyor bizden. Kişiden öncelikli olarak bir yıl değeri almamız lazım. Evet. Ve bir doğum yılı değeri almamız lazım. İlgili yılı aldık. Örnek veriyorum. Şu an 2020 yılı. Ben 1997 yılında doğdum. Ve bir 1997 değerini bizim sisteme tanımlatmamız lazım. Veya algoritmaya tanımlatmamız lazım. Tanımlattık. Evet. Sonra bizim bunu yaş diye bir değişkende tutmamız lazım. Yaşın formülü nedir? İlgili yıldan doğduğun yılı çıkardığında bize yaş değişkeninin bize yaşımızı verir ve bu yaşımızın değerini de yaş değişkenine atarız. Sonucu çıktığı kullanıcıya yansıtırız.
Ve ardından işlemimizi tamamlamış oluruz. Evet. Burada şimdi algoritma ve akış şemalarını inceleyelim. Öncelikli olarak başlıyoruz. Evet. Az önce söylediğimiz gibi bizden bir şu anki yılı girdirtti. Yıl değerini atadık. Üçüncü olarak doğum yılımızı girdirtti. Ve D yılı adında bir değişkene bunu tanımlattı. Dördüncü olarak yaş diye bir değişkene yıldan, yani ilgili yılımızdan doğum yılımızı çıkarttı. Bu bize yaşımızın değerini vermektedir. Beşinci adım olarak ekrana bu işlemi yazdırdı. Yaşınız şudur dedi. Ve altıncı olarak bu adımı bitirdi. Bitir dedi yani. Bitti artık. Yaşın senin budur. Sen bize iki değer verdin. Biz sana yaşını verdik. Senin yaşın budur. İşlemi tamamla. Bunu akış şeması olarak inceleyelim. İlk adımımız başla. İkinci adımımız gördüğünüz üzere paralel kenar. Şu anki yılı giriniz. Üçüncü adımımız doğum yılını giriniz. Ve bunu D yılına atadı. Bunu da bu değeri de yıla atadı. Dördüncü adımımız yaş. Yaşta kişinin yaşını tuttu. Yıldan doğum yılını çıkararak ve bu işlemi yazdırdı. Yaşınız da şudur dedi ve işlemi tamamladı. Dışarıdan kenar bilgileri girilen üçgenin çevresini hesaplayan algoritma ve akış şemasını çiziniz. Evet arkadaşlar, öncelikli olarak ne yapıyoruz? Artık algoritma ve akış şemaları zihnimizde iyice yer tuttu ve sıkılaştığını düşünüyorum. Daha hızlı ilerleyeceğiz. Algoritmalarımızı daha hızlı kuracağız. Daha farklı düşüneceğiz. Çünkü algoritma kişinin daha farklı düşünmesini sağlar. Hemen adımlarımıza başlıyoruz. İlk adımımız başla. Başladık. İkinci adımımız üçgenin birinci kenarı. Şimdi üçgenin kenarının formülü nedir? İlk kenar girdirilir, ikinci kenar girdirilir, üçüncü kenar girdirilir, toplanır ve yazdırılır. Bizim bu işlemleri, adımları yaptırmamız lazım. Gördüğünüz üzere ikinci adımda üçgenin birinci kenarı girdiriliyor. Üçüncü adımda ikinci kenarı girdiriliyor. Dördüncü adımda üçüncü kenarı girdiriliyor. Sonuç olarak bu üç alan toplanıyor. Altıncı adımda ekrana yazdırılıyor. Üçgenin çevresi sonuç. Şuradaki sonuç değişkenimiz ve bitir deniyor. Hemen bunu şematize edelim. Başlıyor. Üçgenin birinci kenarı girdiriliyor. İkinci kenarı girdiriliyor. Üçüncü kenarı girdiriliyor. Bunlar birer değişkende tutuluyor ama. A, B ve C. Bunlar şöyle düşünebilirsiniz. Kişinin hesap makinesinden girdiği değerler diye düşünün. İlk bastığınız 5 tuşuna bastığınızda bunu A değişkeni olarak düşünün. A değişkeninin artık tuttuğu hesap makinesindeki değeri 5 oluyor. Aynı şekilde B ve C değerlerinde bir değer atanıyor.
Bu bir sonuç değişkeninde tutuluyor. A, B, C ve yazdırılıyor. Üçgenin çevresi budur ve işlemi bitir deniyor. Dışarıdan kenar bilgisi girilen karenin <clears throat> çevresini ve alanı hesaplayan algoritma ve akış şemasını yazınız. Başlanıyor. Karenin kenarı giriliyor. Çevre 4 çarpı şimdi karenin her kenarı birbirine eşit olduğu için bir kenarını almamız bize çevresini vermekte. Alanı içinse iki kenarının çarpımı da bize alanını vermekte. Karenin kenarını girdirdik. Evet, ikinci adımda. Çevresi dedik ki 4 çarpı A'dır. Bir kenarının 4 ile çarpımıdır. Alanı A çarpı A'dır. Yani kendisiyle çarpımı iki tane kenarıyla çarpımı anlamına geliyor. Ve ekrana yazdırdık. Karenin alanını da ekrana yazdırdık. Bitirdik. Şematize ettiğimiz alanda başladık. Kenarı girdirdik. Çevreyi girdirdik. Alanı dedik. Alan değerini çarptık. Yazdırdık karenin çevresini. Alanını yazdırdık. Ve işlemimizi tamamladık. Burada da daha basit örnekler görüyoruz. Burada bir ayran yapımı var gördüğünüz üzere. Başlanıyor. Yoğurdu kaba koyuyor. Su ekliyor. Çırpıyor. Tuz ekliyor. Bardağa dolduruyor ve bitiriyor. Yani bunlar birer adım oluyor bizim için. Hemen şimdi ilişkili algoritmalarımıza gelelim. Küçük bir örnek. Buradan işlemimize başladık. Hava yağmurlu mu diye bir bize soru yöneltilmiş. Evet dersek sol tarafa gidiyoruz. Hayır dersek sağ tarafa gidiyoruz. Evet deyip yanına şemsiye al. Evet ve bitir. Hayırsa şemsiyeni evde bırak ve bitir. İlişkilerimizi de bu şekilde kuruyoruz. Eğer ki evet derse farklı bir adıma, hayır derse farklı bir adıma yöneliyor. Daha karmaşık bir if'li yapımı, eğerli yapımıza gidelim. Başladık. Alarm çaldı. Uykun var mı? Evet. Uyu. Eğer uykunuz varsa uyumaya devam edin. Uykunuz yoksa hayır. <clears throat> Uykunuz yoksa hayır yönergesine yöneldiniz. Okula gitmek istiyor musunuz? Hayırsa uyuyorsunuz tekrardan. Ama evetse okula gidiyorsunuz. Yani bizim buradan çıkaracağımız sonuç ne oluyor? Okula gitmek istiyor ve uykunuz yok ise okula gidiyorsunuz. Ama siz böyle yapmıyorsunuz arkadaşlar. Okula gidiyorsunuz her türlü. <laughs> Bugün anlatacaklarım bu kadar. Hepinize teşekkür ediyorum. Algoritma ve akış şemalarını inceledik bugün. Bol bol örnek yaptık. Kafanızda da iyi yer tuttuğunu düşünüyorum. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. İyi dersler arkadaşlar.